Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Alper abinin evinde Ekspres, espresso ve cappuccino yapacağız. Hadi başlayalım.
Ben ondan yaparım.
Tamam.
Ben bundan yaparım. Yere getireceğiz, yapacağız.
Kahve koyalım içerisine.
Yere getireceğiz.
on altı, on altı gram, aynısını on altı gram kahve koyalım.
Buna.
Evet.
on altı. Tamam.
Tamam. Yuşa yerine koy oğlum.
Dur bakalım.
Bekle.
Yuşa bir dakika.
on, yirmi iki oldu.
Biraz boşaltalım. Al kepçeye al.
on yedi. Azıcık. on beş. iki, üç, dört, on altı.
Tamam, bir şey olmaz.
Tamam. Şimdi buna geçeceğiz.
Dur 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 dur.
Şöyle. Bunu kapatacağız. Kırmızı taraf oraya. Kırmızı yere basacağız. Bas, bas, basıp çek, basıp çek. Biraz daha öğütelim.
Biraz daha öğüteceğiz. Olmamış.
Peki biraz daha öğütmemiz gerektiğini nereden anlıyoruz?
Taneler biraz iri çünkü.
Hmm.
Biraz daha ufalanacak.
Bitti mi?
Yeter. Yeter sayılır. Şimdi eee, açalım kutumuzu.
Şimdi, şimdi bundan en büyüğünü alıyoruz.
Büyüğünü al. Sonra şunu al.
Bu.
Yok, o çubuğu, ha, onu da al.
Bu.
Evet. Sonra o çubuğu da al.
Bir de şu. Değil mi?
Evet, bir tane de bardak al oradan.
Bir tane de küçük var. Bekliyor şu an.
Yavaş yavaş yavaş.
Bekle bekle.
Tamam. Yuşacığım, sen bunu tut önce. Bunu al.
Ben alırım bunu.
Aferin. Tamam.
Oh.
Şimdi biraz daha güç lazım Yuşa. Bunun için de İdris abin bastırmalı. Aferin Yuşa. İdris abisi sen de şöyle bastırıp şey yap. İyice bastırıp çevir. Tamam. Şimdi şurasını şuraya getireceğiz.
Evet. Şimdi bardak getireceğiz buraya.
Evet. Yuşa bardağı getirdi. Şimdi de bir tane büyük bardak. Çünkü benim siparişim neydi? Benim siparişim espresso. Gökü abinin siparişi cappuccino'ydu. Yuşa bir saniye, bunu da koyalım. Bunu da koyalım ikisini. Tamam. Şimdi ona basabilirsin. Yuşa bas. Bir daha bas. Tamam, gel. Şimdi izleyeceğiz artık.
Hı.
Ne yapıyorsun ya öyle? Bunu şunu. Büşra'cığım espressomuzu şöyle koyalım. Tamam.
Getirelim.
Ta- <laughs> Tamam. Şimdi İdris Usta süt köpürteceğiz seninle. Tamam.
Şimdi bunu buraya alıyoruz değil mi?
Şimdi onu oraya alacağız. Önce şuna basacağız. Hazır olmasını bekleyeceğiz. O yanıp sönüyor ya.
Evet.
Birazdan duracak. Durunca olmuş olacak. İki dakika
Evet, köpürmeye başladı.
Evet. Hı. Böyle koyacağım. Birazdan bu şeyini şöyle kaldıracağım. Tamam mı? Birazdan.
Hı.
Şunu kaldıracağım. Getirip şunu dökeceğiz.
Bu ne?
Evet. Tamam, kaynadı. Kapat. Aha, tamam.
Yok bakalım.
Yavaş yavaş. Güzel.
Güzel gözüküyor.
Şimdi.
Evet arkadaşlar, hazır azıcık. Güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.